Selamünaleyküm, iyi akşamlar arkadaşlar. 18 Haziran Perşembe Ankara 1. ve 2. altılı ganyan tahminlerini yapmak için karşınızdayım. Öncelikle 1. altılı ganyan tahmini vereceğim. Bugün İstanbul'da başarılı bir gün geçirdik. İstanbul 1. altılıyı bulduk. 1. altılıda 5'te kaldık. 2. altılıyı bulduk. Tahminlerimizi dinleyen arkadaşlarımız göreceklerdir. Kanalımızın abone sayısı artmaya başlıyor. İzlenim sayısı abone sayımızın çok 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 üstünde. Kanalımızı izleyip de abone olmayan arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olur musunuz? Lütfen. Bir emek veriyoruz. Bu emeğimizin karşılığında sizlerin de desteğini görmek istiyorum. Bu desteği vereceğinize de eminim. Biz çok küçük bir aileyiz. Bu küçük aileyi sizlerin de katkılarıyla birlikte el birliğiyle büyüteceğimizi de düşünüyorum. Lütfen desteklerinizle yanımızda olun. Yarın Ankara'da 11 koşulu bir program var. İkinci koşu itibariyle birinci altılı ganyan başlıyor. Altılı ganyanın ilk ayağı 4 yukarı İngilizlere mahsus 2200 metre kum. Ben buraya alternatif bir bankoyla başlayacağım arkadaşlar. Yanına da başka yerde tekim olduğu için, başka bir bankom olduğu için yanına at yazmak isteyen arkadaşlar da rakiplerini önereceğim. Benim alternatif bankom arkadaşlar 4 numaralı Spark Razer. Bu atın yarın büyük ihtimalle yarış kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ve günün banko adayı olarak öneriyorum. Rakip olarak 2 numaralı King Dadaş, 7 numaralı Kedim ve 5 numaralı Özgür Reis deyip altılı ganyanın ilk ayağından çıkıyorum arkadaşlar. Altılı ganyanın ikinci 3. koşu itibariyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bölünen maiden bir yarış. 1600 metre çim. Burayı ben alt at sıralamalı vereceğim arkadaşlar. Bu sıralama benim verdiğim sıralamaya göre siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. İlk atım galoplarında çok hazır olduğunu gördüğüm 16 numaralı Rabenda. İkinci atım 1 numaralı Ateşin Alevi. Sonrasında 3 numaralı Hızlıhan. Sonrasında 5 numaralı Orhun Reis. Daha sonra 11 numaralı İkonik, 7 numaralı Texas Ranger ve son olarak 15 numaralı Mi Major deyip altılı ganyanın ikinci ayağından çıkıyorum arkadaşlar. Altılı ganyanın 3. ayağı 4. koşu itibariyle başlıyor. 4 yaşlı Araplara mahsus 1400 metre çim bir yarış. Benim burada bir bankom var arkadaşlar. Bunun yanına rakip falan önermiyorum. Bu atımın yarın yarış kazanacağını tahmin ediyorum. Ve bu atıma çok güveniyorum. Nedenine gelince vermiş olduğu aradan dolayı bir yarış görmüş arkadaşlar. Buradaki rakiplerinin hepsi aralı. Bu geçen hafta bir yarış gördü ve o yarışta da ben o gün de banko önermiştim. Hişman Çizim biraz yol bulamaması, Trafik sıkıntısı yaşamasından dolayı güçlü sprintini atıp gelip 3. kalmıştı. Yol Araz'ın kazandığı, başarının ikinci olduğu yarışta ben o gün bu atımı gene banko önermiştim. Bugün de benim bankom. Kaldı ki bugün daha zayıf rakipler var yanında. Hepsi de birçoğu da aralı. Yarışta büyük ihtimalle süratli gider. Çünkü önde gitmeyi seven 4-5 tane at var. Bunların önde de yarış süratlendirmesiyle yarışın 9 numaralı Vampir'e çok yarayacağını düşünüyor ve Vampir'in güçlü sprintiyle, İşman'ın da iyi tanımasıyla güçlü sprintiyle Vampir'in yarışı lehine çevireceğini düşünüyor ve günün bankosu olarak 3. ayakta 9 numaralı Vampir diyorum arkadaşlar. Günün <clears throat> 4. ayağı 5. koşu itibariyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 2000 metre kum. Kısa vade 6 bir yarış. Ben buraya 4 at önereceğim arkadaşlar. Bu 4 atın içerisinde önde 2 at önereceğim. Benim ilk atım burada 2 numaralı Vice Spear. Aradan sonra bir yarış gördü çimde. Ama bu at kumu çok fazla koşuyor. Uzunda çok iyi. Sprint gücü çok fazla. Benim ilk atım 2 numaralı Vice Spear. En ciddi rakibi kalitesi ve kumaşı çok iyi olan 4 numaralı Hayalet Kız. Sonrasında at yazmak isteyen yeri olan arkadaşlarımıza önereceğim iki at 5 numaralı Wind ve 1 numaralı Extra Gavant deyip Altılı Ganyan'ın 4. ayağından çıkıyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 6. koşu itibariyle başlıyor. 4 yukarı Araplara mahsus <clears throat> 2000 metre kum bir yarış. Daha önce birbirlerini geçen iki atın bir arada olması. Daha önce buradaki rakiplerinin tamamını geçen iki atın bir arada olması. Bu iki atı ben önde tutuyorum arkadaşlar. Bunlar güçlü sprintiyle 3 numaralı Çelik Kalkan. Sonrasında bu mesafelerde çok başarılı olan, kendisini de çok iyi tanıyan pilotu Deniz Yıldız'la birlikte yarışa deklare olmuş 1 numaralı Aşemez. Önde tuttuğum iki at. Birinci atım 3 numaralı Çelik Kalkan, sonra Aşemez. Daha sonrasında gençliğiyle iyi bir yerlere geleceğini düşündüğüm Tamerinoğlu Viola orijiniyle mesafeyi de yadırgamayacağını düşündüğüm 10 numaralı O bir Reis ve son olarak 6 numaralı <clears throat> Özbatu deyip Altılı Ganyan'ın 5. ayağından çıkıyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 6. ayı 7. koşu itibariyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bölünen maiden ayağının ikincisi arkadaşlar. 1600 metre çim. Ben burada iki at size çok önde önereceğim. Bunlardan ilki 15 numaralı Mi Victoria. Arkadaşlar bu atın sprinti çok güçlü. Orijini çok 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 iyi. Çimi çok iyi koşar. Çok da iyi bir sprint gücü var bu atın. Bana göre yarın AGF'de de biraz gerilerde çıkar. Yarışı lehine çevirme ihtimali çok yüksek. En ciddi rakibi 16 numara Spirit of the Sky arkadaşlar. Sonrasında buraya at yazmak isteyen arkadaşlarımız için önereceğim 4 ayrı atım daha var. Önde 15 Mi Victoria, 16 numara Spirit of Sky. Bu iki at bana göre yeter buraya. Ama sizler at yazmak isterseniz 4 numaralı King Atlas, 5 numaralı Kıvanç, 6 numaralı Lagon ve son olarak 10 numaralı Demir Lady deyip Altılı Ganyan yorumumu bitiriyorum. Arkadaşlar yayının başında da söylemiştim. <clears throat> Kanalımız her geçen gün büyüyor. Biz çok küçük bir aile olarak bu işe başladık. Geniş bir kitleye hitap edeceğimizi de bu arkadaşlarımızla, bu aileye söylemiştik. Evet, yavaş yavaş her geçen gün biraz daha büyüyoruz, biraz daha gelişiyoruz. İzlenme sayımız da yeterince artmaya başladı abone sayımıza göre. Umarız bu bizi abone olmadan izleyip takip eden arkadaşlarımız da kanalımıza abone olurlar ve aynı zamanda çevresindeki abone olmuş yarış oynayan arkadaşların da abone olmaları için kanalımı tavsiye ederler. Bu arada izleyen, abone olan ya da olmayan izleyicilerimizin hepsinin lütfen like atmasını, beğeni yapmasını rica ediyorum. Ve abone olmayan izleyicilerimizin içinde de lütfen abone olmalarını rica ediyorum. Bir emek veriyoruz. Bu emeğimiz için yanımızda olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden herkese yarın için bol şanslar, hayırlı işler, hayırlı bir gün temenni ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.